Arkadaşlar merhaba. Rüzgar Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kıymetli dostum Elvan Hanım'la beraber olacağız. Kendisi AHA Enerji Yönetim Kurulu üyesi. Ayrıca Merus Power'ın Türkiye Satış Direktörlüğünü yapıyor. Hoş geldin Elvan, nasılsın?
Hoş buldum Erman'cığım. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bizi burada ağırladığın için çok keyifliyim. İnanılmaz güzel bir santral, inanılmaz güzel bir manzara.
Vallahi geldin, keyif kattın.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Bugün ben teşekkür ederim tekrardan.
Misafir ettiğin için ben teşekkür ederim.
Bugün tabii ki Türkiye'nin enerji sektöründeki gelişmelerindeki olan depolama sistemlerinden bahsedeceğiz. Sen zaten bu işte artık ordinaryus oldun benim gözümde.
Estağfurullah.
Tabii ki izleyicilerimizin de merak ettikleri var. Onların da soruları vardı. İstersen küçükten başlayalım. Ya bilmeyenler için enerji depolama nedir? Sistemlerini bir özetleyebilir misin bize?
Tabii tabii. Şimdi bildiğin üzere dünyanın en büyük artık problemi enerji. Aslında enerjide bağımsızlığı yakalayan, bugün ekonomik bağımsızlıkta en önemli adımlardan bir tanesi bu. Siz ekonomide bağımsızlık derken aynı zamanda günün en büyük problemi enerjide bağımsızlık olmuş durumda. Ben inanıyorum ki geleceğin savaşları enerji savaşları olacak kesinlikle.
Kesinlikle.
Fakat geldiğimiz noktada şöyle bir sıkıntı var. Fosil yakıtlar artık bizim çarkımızı çevirmeye yetmemekte. Yetmemekteki amacı kaynakların azalmasından ziyade dünyanın artık iklim kriziyle mücadele ettiği noktada fosil yakıtlar bizim için çok tehlikeli olmaya başladı. Yani bunu birazcık evirip çevirebiliriz, biraz daha masum hale getirebiliriz. Ama günün sonunda aslında biraz da eğri oturup doğru konuşmak lazım. Artık öyle bir noktada değiliz.
Evet.
Dünya çok hızlı bir şekilde yenilenebilir enerji kaynaklarına evrildi. Fakat yenilenebilir enerji kaynaklarına evrilirken de siz doğaya özdeş üreteç kaynaklarıyla baz yük probleminizi çözemezsiniz. Yani bugün rüzgara es dersiniz, esmez, güneşe doğ dersiniz, doğmaz. Bunun bir dengesiz bir grafiği var günün sonunda. Bunu baz yük haline getirebilmenin tek koşulu yanında enerji depolama sistemlerini belli bir miktarda kullanmakla olur. Bugünün teknolojisinde bu sistemler lityum iyon demir fosfat dediğimiz, aslında bunun tam adı LiFePO olan lityum iyon temelli bataryalarda bunu depolamak.
Şimdi biz bu teknolojiyi 10 yıldır yapıyoruz. 10 yıldır bu teknoloji bizim elimizde. Dünyanın farklı farklı lokasyonlarında çalışan enerji depolama sistemlerimiz var. Bu teknolojiyi dünyada gururla, başarıyla yaptığı ispatlanmış, rüştünü ispatlamış bir firma olmak bizim için çok keyif verici. Ama işte sektörün bazı görmediği ya da şu an henüz çok tecrübesiz olduğu noktalar var. Yatırımcıya biz hep aynı şeyleri söylüyoruz. Yani hiç kimse bir şeyi alırken her şeyini bilmek zorunda değil. Hiçbir yatırımcı sadece parası var diye kullanacağı teknolojinin tamamına haiz olmak durumunda değil. Ama benim söylemek istediğim, bugün beni burada ağırladığın için gerçekten teşekkür ederim. Çok kıymetliydi benim için. Yatırımcıya özellikle Türkiye'nin bu kadar depolama konuştuğu şu günlerde şunu söylemek isterim. Ne alacağınızı bilmiyorsanız bile muhakkak ne almayacağınızı bilin.
Tabii ki. Önemli.
Çünkü bizim zayi edilecek bir paramız ya da finans gücümüz ülke olarak yok. Biz daha en başında yatırımımızı doğru yapmak zorundayız. Bizim yanlış yatırımlarımız kabul edilebilir seviyede değiller. Bu yüzden de enerji depolama sistemlerini evet yenilenebilir enerji kaynaklarına entegre ederek baz yük problemimizi çözebiliriz ve şebekede bir arz güvenliği sağlayabiliriz. Bu mümkün mü? Mümkün ama doğru teknolojilerle.
Evet, yani zaten ben söyleyecektim, soracaktım neden ihtiyacımız var diye. Çok güzel açıkladın. Tabii ki bu bir ihtiyaç var ama gerçek ihtiyacımız ne kadar? Bunu nasıl tespit ediyoruz?
Yani şöyle, gerçek ihtiyacımızı tespit etmenin yolları var aslında. Şimdi şu an gerçek ihtiyacımızı tespit etmekten ziyade ülke olarak aldığımız kararlar gereği gerçek ihtiyacımızdan ziyade şu an herkes bildiği için rahatlıkla tabii konuşabiliriz bizler de. Biliyorsunuz bu saatten sonra enerji üreticileri bir lisans başvurusunda bulunduğunda güneş santrali kurulumunda minimum 10 megawatt, rüzgar santralinde minimum 20 megawatt başvurmak zorunda ve birebir oranında da depolama tesisi kurmak zorunda.
20 megawatt.
Yönetmeliğin maddelerinden bir tanesi de şöyle, önce enerji depolama sistemi devreye alınacak, akabinde güneş ya da rüzgar santrali devreye alınacak pozisyonunda. Şimdi bizler yıllar evvel bu sektöre ilk başladığımızda, bunların fizibilitesini yaptığımızda santrallerin ihtiyaçları değişiyordu. Gerçek ihtiyacımızı şu an öngörmek zor. Yani neyi neyle mukayese edeceğiz, neyin yerine neyi koyacağız? Bu çok gerçekçi mi? Değil ama ben bu ürünü üreten birisi olarak, üreten bir firmanın bir parçası olarak eski tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim. Bugünkü lisans yönetmeliğini bir kenara bırakalım.
Gerçek bir ihtiyaç aslında nasıl tespit edilir ondan bahsedelim. Diyelim ki sizin burada bir rüzgar santraliniz var.
Örnekleme yapabiliriz tabii ki.
Örnekleme yapabiliriz gayet. Sizin temel ihtiyacınızı ölçmek için belli parametreler var. Bu parametrelerden bir tanesi şu. Ha biliyorum şu an şebekeye istediğiniz kadar enerji satabiliyorsunuz. Belli yasaklardan muafsınız, talebin yüksek olmasından dolayı. Ama bildiğiniz üzere eğer ki kurallara riayet edilse siz sözleşme gücünüzden daha fazla satamazsınız.
Şu anda bizim burası 16 megawatt elektriksel bir gücümüz var.
Aynen öyle. Sizin bu santraliniz için biz bir fizibilite yapıyor olsaydık şunu derdik. Erman Bey, öncelikle sözleşme gücünüzle mekanik gücünüz arasında ne kadar fark var? Atıyorum 3 megawatt fark var. Bu bizim parametrelerimizden bir tanesidir. Siz üretebilecekken üretemeyip invertör kıstığınız zamanları depolamada kullanabilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi, sizin ne kadar pozitif negatif dengesizliğiniz var yıl bazında? Ortalamanızı hesaplayabilir miyiz? Hesaplayabiliriz.
Hesaplayabiliriz.
Son 2-3 yıllık verilerinize bakarız. Saatlik olarak siz gün öncesi piyasasında ne bildirmişsiniz? Gerçekleşen üretiminiz ne? Minimum maksimum farklarınıza bakarız. Sizin dengesizlik miktarınızı da görürüz ve size deriz ki, farazi söylüyorum, bu santralin verilerine göre sizin 2 megawatta tahminde hatanız var. 3'ün üzerine bu 2'yi de koyarız. Deriz ki bu santral için şu an zorunlu ihtiyaç 5 megawatt. Ama siz arbitraj yapmak istiyor musunuz? İşte gece uygun saatte enerji alıp gündüz pahalı saatte satmak istiyor musunuz? Böyle bir iş modeliniz var mı? Böyle bir talebiniz var mı? Bunu ekleyebiliriz.
Tabii şu anda bu santral mevcutta yekdeme sattığı için böyle bir durumu yok. Ama 2 sene sonunda serbest piyasaya geçtiğimizde dediğiniz noktada ihtiyaç doğacaktır.
Aynen öyle. Bu parametrelerle bu santralin gerçek enerji depolama sistemleri açığa çıkarılabilirdi. Fakat şu an yönetmeliğin getirdiği bir durum var. Şu an tabii o konuda hükümet yetkililerine de hak vermek lazım. Türkiye'nin bir baz yük problemi var. Bunu enerji üreticisi yapabilir.
Evet.
Bu saatten sonra Türkiye'de santral enerji üreticileri bir santral kurarken kuracakları kadar da yanına depolama koyacaklar. Bu fizibilitesi hesaplanabilir bir şey değil artık.
Değil, değil.
Çünkü artık bu bir zorunluluk. Yani 50 megawatt rüzgar kuracaksanız 50 megawatt da depolama kuracaksınız. Bunun artık fizibilitesini hesaplayacağımız bir şey yok. Ortalama geri dönüş süreleri var bunun. Ama buna getirilecek teşvikler muhakkak olacaktır. Şu an henüz açıklanan bir ödeme geri dönüşü olmadığı için bir şey söylemiş olsak yalan söylemiş oluruz.
Yok.
Var böyle piyasada bazı arkadaşlarımız ürünü aldığınız günün ertesi günü amortisman bitiyor, işte 3 ayda, 5 ayda, 1 yılda, 2 yılda amorti ediyor gibi şeyler var ama onlar gerçekçi şeyler değil. Hiç kimseyi kandırmamak lazım. Biraz aslında resmi doğru okumak lazım.
Zaten depolama kısmının şu anda bildiğim kadarıyla TEİAŞ tarafından yönetileceği.
Tabii zaten şimdi kuvvetle muhtemel onlar bunu yönetecekler ve bunun için de bir para ödeyeceklerdir.
Ne zaman girecek, ne zaman çıkacak?
Ne zaman devreye çıkacak ya da mesela işte aslında enerji depolama sistemlerinin en kıymetli taraflarından bir tanesi bu. Size black start yeteneği kazandırıyor. Siz işte doğalgaz çevrim ya da termik santrallerin dışında yenilenebiliri de artık baz yük olarak kullanabiliyorsunuz.
Tabii, yaliyat talimatları alabilecek.
Yağlı talimatları. İşte bunlar için kuvvetle muhtemel hükümet bir bedel ödeyecek. İşte atıyorum Black Start için size belki yıl bazında belli bir kapasitenin bana ayır, beklet, sadece ben istersem bana hizmet ver diyecek. Frekans regülasyonu için, dengeleme için, bunlar için bir bedeller ödenecektir.
Ödenecek.
Yani sonuç olarak bu depolamalar bunun için kuruluyor.
Aynen.
Müstakillerden de herkes dönüş yaptı zaten. Bildiğim kadarıyla şu an herhalde müstakilde başvurusu kalan da kalmadı gibi. Herkes bütünleşiye çevirdi santralle birlikte. Öyle de bir yönetmelikte değişiklik oldu. Öncesinde müstakil başvuranlar sonrasında başvurunun şeklini değiştirip santralle bütünleşik hale getirebilirler diye. Böylelikle ülkemizi bir enerji depolama sistemi cennetine çevireceğiz. Yanlışlıkla cehenneme çevirmezsek.
İnşallah. İnşallah. Yani
Çünkü ben yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Konuştuğum herkese diyorum ki Türkiye'yi bir batarya çöplüğüne çevirmeyin. Bizim bu ülkeyi bir batarya çöplüğüne çevirecek gerçekten paramız yok. Yani
akıllı ve akılcı projelerle ilerlemekte yarar var.
kesinlikle öyle. Niye öyle? Şöyle, yani bunu bu işi bilen birisi olarak değil de bir vatan evladı olarak, bu ülkenin bir vatandaşı olarak söylemek bence daha doğru. Siz günün sonunda herkes, sen, ben ya da işte kıymetli izleyicilerimiz, herkesin belli bir hayatı var ama biz dünyayı birilerine bırakacağız. Bizden sonra da devam edecek. Bu dünya sadece senin ya da benim ya da bir insan ömrü kadar değil.
Değil.
Bu yüzden de biz yani iktisatın temel kuralı nedir? Sonsuz ve sınırsız ihtiyaçlarımızı kıt kaynaklarla karşılama sanatıdır.
Karşı.
Biz kıt kaynaklarla en doğru yatırımı yapmak zorundayız günün sonunda baktığımızda. Şimdi enerji depolama sistemleriyle alakalı eğer biz bir sürü herkes batarya üretmeye kalkan, test raporu olmayan, ne olduğu belli olmayan, işte bilmem kaç bin döngü yapacağını iddia eden, yani o kadar Böyle garip şeyler konuşuluyor ki.
Nelere dikkat etmeliyiz? Yani üçüncü sorum da o olsun. Yani birçok şeyi duyuyoruz işte megawatt saat.
Şöyle,
Bu megawatt saatin açılımı ne? Yani
bu megawatt saatin açılımı şu. Siz batarya kapasitenizi arttırabilirsiniz. Böyle bir sıkıntımız yok. Orada sizin bu sisteme yaptıracağınız şeyler önemli. Normalde standart, güzel, kaliteli bir enerji depolama sisteminde 1C, 1C dediğimiz, 1C dediğimiz, 1 saatte şarj olan, 1 saatte deşarj olan bataryalar kullanılır. Ortalama dünyada bu işin en iyi üreticisi zaten belli. Yani bir tane firma var. Yanında ona yaklaşık değerlerde ürün üreten birkaç firma daha var. Ama her ne kadar lityum iyon demir fosfat pillerin mucitleri Amerikalılar olsa da şu an bu işin piri Çinliler. Ama Çinliler derken de Çin'de şu an batarya üretimi yapan 1748 tane firma var. Ve bunun sadece 2 tanesi iyi. Yani diğerlerinin hepsi onun gölgesinde birilerine bir şeyleri kandırmak amaçlı yutturmaya çalışanlar. Gerçekten sizi temin ederim, PDF'de düzenlenmiş test raporu veriyorlar müşterilere.
evet.
Yani korkunç. Ne laboratuvarda testi yapılmış, ne böyle bir ömür garantisi var, ne bir beklentisi var, ne bir kapasite tutma oranı var. Hiçbir şeyi yok. Şimdi piyasada bir sürü fiyat konuşuluyor. Şimdi bizim ürünümüz Avrupalı. Kendini birçok yerde çalıştığı için biz ömür grafiğini, kapasitesini, her şeyini biliyoruz. Cihazımızın neler yaptığını, neler yaptırabileceğimizi, şebekeye neler sağlayabileceğimizi biz biliyoruz. Bazen müşteriler şey diyor, ya Elvan Hanım diyor, işte diyor siz diyorsunuz ki mantıklı ve makul olarak bir enerji depolama sisteminde bizim kullandığımız dünyanın en iyi bataryasını kullandığımızda günde bir kere şarj deşarj yapıldığında tam şarj deşarjda ortalama 6000 döngü. Ama işte diyor bilmem kim geldi bize dedi ki 10.000 15.000 döngü yapıyor. Diyorum tamam okey yapsın, hiç problem yok. Kaç yıldır çalışan bataryası varmış? Testini yapmış mı?
Var mı? Yok mu?
Nerede? Yok, firma daha 3 ay önce kurulmuş. Ya mümkün mü? Yani makul mü? Test raporu var mı? İşte bize bu dokümanı gönder. O dokümanı ben sana PDF'de düzenleyip verebilirim eğer istiyorsan. Yani seni bu ikna edecekse böyle ikna olabiliriz ama bu doğrusu değil. Keşke olsa. Şimdi lityum iyon demir fosfat bataryaların şu an dünyadaki en iyi üreticisi CATL diye Çinli bir firma. CATL diye yazılıyor firmanın adı.
Bu firma daha öncesinde hava soğutmalı bataryalar kullanıyordu. Son bir yıldır teknolojilerini değiştirdiler, su soğutmalı bataryalara geçtiler. Su soğutmalı bataryalara geçtiklerinde şöyle bir avantajları oldu. Seller arasındaki soğutma oranı artık eşit olduğu için belli sellerin ısınması artmadığı için birbirleriyle etkileşimleri artık daha doğru.
Asıl.
Öncekilerde bazı seller o oranda hava soğutmalı sistemlerde soğutulmadığı için o seller fazla ısınıp arızaya düşebiliyordu ve sistemin diğer sellerine de yavaş yavaş zarar vermeye başlıyordu. Ama bu likit su soğutmalı sistemlerde artık her yer aynı anda eş zamanlı olarak soğutulduğu için bu problemin de önüne geçildi. Bu bence lityum iyonda iyi bir adımdı. Bu adım atıldığı için ben çok mutluyum.
O zaman kullanım ömrüyle alakalı bir uzama söz konusu gibi görünüyor.
Evet, kullanım ömrü, yani kapasite tutma oranı artık bir tık daha artıyor. Yoksa döngüsel anlamda bu işin döngüsü belli. Ortalama 5000-6000 döngü arasında tam şarj deşarjda döngüsü var. Biz bu kapasite tutma oranlarını veriyoruz genelde.
Bütün piller yenileniyor o zaman tekrardan bu döngü tamamladığı zaman.
Şöyle oluyor Erman Bey, şimdi diyelim siz bugün 1 megawatt enerji depolama sistemi aldınız. Bu 1 megawatt saat enerji depolama sisteminizin 1 megawatt saatlikte bir bataryası var. Siz bunu ortalama 10 yıl sonra baktığınızda SCADA'nın ekranında şunu görüyorsunuz. Sizin ortalama artık 700 kilowatt saat kapasiteniz kalıyor.
Düşüyor. Cep telefonlarındaki pil gibi görebiliriz.
Yani bir gecede düşmüyor. Aynen öyle, mantıken öyle. Yani günün sonunda aslında da böyle olması gerekir. Çok ütopik yaklaşanlar var. Arkadaşlar aslında hiçbir şey atla deve değil. Gerçekten değil. Yani hiçbir şeyi abartmaya gerek yok. Bu çok iyi bir teknoloji. Çok düzgün bir teknoloji. Kandırılmayın. Hata yapmamaya özen gösterin. Çünkü maalesef bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde şöyle sıkıntılar var. Sıkıntılarımızdan bir tanesi şu. Bizler hangi meslek grubunda olursak olalım, hangi yatırımı yapıyor olursak olalım, eğer bir yerde bir pasta görürsek sabah uyanıp hepimiz o işin mucidi, üreticisi oluyoruz. Sadece birileri çıkıp bilmem kaç milyar dolarlık enerji depolama sistemleri pazarı yaratıldı dedi diye lütfen enerji depolama sistemleri üretmeye başlayan, başladığını iddia eden, bu işe soyunan ama aslında nihayetteki bütün hedefi ticari olan, aslında bu teknolojiye haiz olmayan hiç kimseye paranızı kaptırmayın.
O zaman Türkiye'de bir gelişme yok sanırım henüz daha.
Enerji depolama sistemleri olarak mı?
Evet. Yani Türkiye'deki durum ne şu anda mesela?
Türkiye'de birkaç küçük pilot uygulama var. 300'er, hayır, megawatt ölçekli yok.
Megawatt olarak yok.
Türkiye'de megawatt ölçekli yok. Haftaya Haftaya güzel bir projeyi biz açıklayacağız. 100 megawatt saatlik bir proje.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu bizim için çok kıymetli. Yıllardır bu sektöre emek verdik. Bugün enerji depolama sistemleri yaptığını iddia eden hiç kimse yoktu. Biz enerji depolama sistemleriyle uğraşıp insanlara meramımızı anlatmaya çalışırken Türkiye'nin ilk büyük projesini açıklamaktan, açıklayacak olmaktan artık çünkü yatırımcımızın da artık bütün onayları geldi. Çok keyifliyim, çok mutluyum. Bir hafta sonra emeklerimizin karşılığını göreceğiz. Benim için çok keyifli çünkü çok üzülmüştüm. Bir dönem Erman Bey aynı zamanda çok yakın arkadaşım olduğu için de bazen işler öyle bir noktaya gidiyor ki her şey kontrolden çıkıyor ve siz emeklerinize çok üzülüyorsunuz.
Çıkıyor.
Çünkü birileri hiçbir şey bilmeden her şeyi bildiğini iddia ediyor ve maalesef onu kullanacak olan insanlar da o kadar iyi bilmeleri gerekmediği için,
Kulaktan dolma bütün bilgi becerisini sanki orada yaşamışçasına anlatmaları
ya şöyle söyleyeyim size,
bu işi iyi bilenleri aslında baltalıyor.
çok haklısınız. Hiç isim vermeyeyim, sadece küçük bir anı olsun. Ben yıllarca dedim ki Türkiye bir batarya çöplüğüne dönmesin. Benim bunu söylememde de birkaç tane işte beni tetikleyen firma, birkaç tane tetikleyen arkadaşımız vardı sektörde. Bir gün böyle kurumlar düzeyinde bir toplantıda oturuyoruz, hazırlandık gittik. Ben de bekliyorum ki işte yetkili beyefendiye meramımı ifade edeyim. Diyeyim ki Türkiye bir batarya çöplüğüne dönmesin.
Dönmesin.
Lütfen rica ediyorum, istirham ediyorum, bu konuda alınabilecek bütün önlemleri alalım. Çünkü bizim çöpe atılacak paramız yok diyelim. O arkadaşlar da varlar toplantıda. İşte beyefendi dedi ki ilk kim söz almak ister? Arkadaşlar dediler ki işte biz alalım falan. Bir baktım konuya girdiler. Aman efendim dediler, Türkiye bir batarya çöplüğüne dönmesin. Ben böyle. Siz çevirecektiniz ki zaten çöplüğe falan modunda kaldım böyle. Sonra anladım ki bazı dengeler çok değişken ama günün sonunda Türkiye'de birileri çalışan bir tesis gördüğünde, gerçekten bir enerji depolama sistemlerinin kabiliyetinin ne olduğunu gördüğünde çok net açığa çıkacak.
Ben yatırımcı olarak, sözden ziyade somut atılmış adımlara bakıyorum. Gidiyoruz, inceliyoruz. Zaten santralimizde de daha önceki aldığımız tecrübelerle de bu zaten sabit. Görerek, hissederek, dokunarak bazı şeyleri iyi öğrenmelerini tavsiye ediyorum.
Çok kıymetli. Şöyle, işte biz de o noktada artık yatırımcıya şöyle bir destek veriyoruz. Bu arada senin sayende bunu da paylaşmış olayım.
Biliyorsun bizim finansman desteğimiz var.
Evet.
Şimdi rüzgar...
Ben zaten sorularımdan bir tanesi de o. Fizibilite nasıl yapıyoruz? Bunun bir kaynağı var mıdır? Çünkü malum kredilerle alakalı enerji finansmanı bulmak zorlanıyor insanlar. Yatırımcılar daha doğrusu. Buradaki sizin diğerlerinden bir tık öne çıkartacak somut adım ne olur?
Şimdi şöyle ki o konuda çok şanslıyız. Bir finansman desteğimiz var bizim. Düşündük ne yapabiliriz diye. Dedik ki yani sektörün bu ihtiyaçlarını karşılaması için bir finansmana ihtiyacı var.
Tabii ki.
Özellikle biliyorsunuz rüzgar ya da güneş santrali yatırımı yaparken rüzgarda kredi imkanınız var ama güneşte böyle bir imkanınız yok.
Yok.
Avrupalı türbin üreticileri onların türbinlerini aldığınız takdirde size bir kredi imkanı sağlıyorlar.
Hermes kredisi.
Hermes kredisi, Commerzbank'tan. Fakat baktığınız zaman enerji depolama sistemleriyle alakalı böyle bir şey söz konusu değil. Bankalar size bir kredi verirken o malı gerçekten görmek isterler. Hiçbir banka parasını boşa atmak istemez.
Tabii ki.
Biz de dedik ki ne yapabiliriz? Finansman desteği sağlayalım, yatırımcının elini kolaylaştıralım. Çünkü yatırımcı şu an birebir oranında kuracağı için büyük bir maliyet. Yani enerji depolama sistemlerinde de kaliteli bir enerji depolama sistemi aldığınızda öyle uygun fiyatlara alamıyorsunuz.
Maalesef.
Hikaye. Çalışmayacak şeylerin fiyatları çok uygun. Benim o duyduğum komik rakamlar aslında hiç çalışmayacak ürünlere verilen fiyatlar. Bizim kredi ve finansman yöntemimiz şöyle bir yöntem. Finnvera diye bir kuruluş var. Bu kuruluşa biz sizin son 3 yıllık mali verilerinizi veriyoruz. Bu mali verilerinizi incelediklerinde eğer sizin bir finansman probleminiz yoksa, yani mali verilerinizde bir sorun yoksa size diyorlar ki Erman Bey, sizin santralinizde işte atıyorum şu kadarlık yatırım için ihtiyacınız olan bu projenin bedeli bu kadarmış. Siz diyorlar bunun %20'sini peşin ödeyeceksiniz.
Peşinden %20 ödeniyor. Hı hı.
Aynen öyle. Siz bu peşinatı ödüyorsunuz. Bizim size verdiğimiz termin süresi bitiyor. O arada hiç ödeme yapmıyorsunuz. Biz geliyoruz, projeyi devreye alıyoruz. Projeyi devreye aldığımız gün biz bankaya yazı yazıyoruz. Diyoruz ki biz Erman Beylerin bu santraldeki projesini devreye aldık. Bugün şu tarih itibariyle. Aynı gün siz de bankaya yazı yazıyorsunuz. Merus Power geldi. Bugün bu tarihte benim enerji depolama sistemimi devreye aldı.
Teslim var.
Sistem çalışıyor. Banka diyor ki tamam, bekliyoruz. 6 ay boyunca siz bu sistemi kullanıyorsunuz. Bu sistemden tabii tabii para kazanıyorsunuz.
Hala ödemiyoruz. Çok iyi.
Bu sürecin sonunda 6 ay geçtikten sonra eğer ilk gün bankayla ne anlaştıysanız, artık 3 yıllık mı anlaştınız, 5 yıllık mı anlaştınız, hangi faiz oranından anlaştınız, bankayla anlaşma koşullarınıza istinaden biz sistemi devreye aldıktan 6 ay sonra siz sistemden doğru düzgün para kazanıp ödemelerinize başlıyorsunuz.
Çok güzel.
Bundan daha iyisini yapamadık. Yapabilen varsa hodri meydan bekliyoruz ama biz bu kadarını yapabildik.
Çok iyi, çok iyi.
Bizim enerji depolama sistemlerimizde finansman desteği var. Yatırımcılarımız hiç gözlerini korkutmasınlar. Canavar gibi bir ürünümüz, kıymetli de bir finansman desteğimiz var.
Zaten yakında da göreceğiz.
Evet, haftaya kesinlikle.
Deneyim de sağlamış olacağız. Gönülleri rahat olsun diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle. Dünyanın her yerinde çalışan tesislerimiz var. Hepsini ziyaret edebiliriz. Yakında Türkiye'deki tesislerimizi de ziyaret etmeye başlarız.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Yine bekliyoruz.
Benim için çok kıymetliydi.
Zaten bundan sonraki süreçlerde de inşallah santraller devreye alındığı zaman bu sefer yerinde yaparız bu sohbeti. Hem ürünü birazcık tanıtma imkanımız olur.
Keyifle.
Hem de biz de güzel bir keyifli sohbet daha yapmış oluruz.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Çeşme çok güzel. Beni santralde ağırladığınız için çok mutlu oldum.
Evet. Bugün de inanılmaz zaten bir sıcak var.
Uzun zamandır istiyordum. Çok sıcak ama harikaydı.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.
İnşallah. Arkadaşlar, biz sohbetin daha sonuna geldik. Rüzgarla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.